Siz kardeşim Katar emirinden daha mı iyi bileceksiniz ya?
Hakikaten bu da doğru.
Siz bir kere bakın, bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Katar emirinden iyi biliyorsanız tank fabrikanızı niye satıyorsunuz kardeşim?
Evet.
Sizin tank fabrikanızı satıyorlar ya, sizin. Milletin tank fabrikasını satıyorlar. Milletin gıkı çıkmıyor ya. Katar'ı değil, ben söyleyeyim, İstanbul'u verse yeridir ya. İstanbul'u verse yeridir. Buradan çıkaracakmış da ada yapacakmış. Gerek yok. Bassın parayı, alsın büyük adayı. Bak,
Çok güzel.
şimdi bakın kimse kusura bakmasın. Bu Kanal İstanbul değil, bu Kaval İstanbul. Dünyada hiçbir millet toprağının satılmasına izin vermez kardeşim. Vermez. Siz nasıl milletsiniz? Nasıl milletsiniz? Senin toprağını, fabrikanı, malını, mülkünü satıyorlar el aleme. Sen nasıl milletsin ya? Bak Yunanistan burnumuzun dibinde, burnumuzun dibinde adalarımızı aldı, adalarımızı. Sen Libya mi? Ne Libya'sı? Burnunun dibinde. Bodrum'dan ayağını denize sokuyorsun, Yunan sahil güvenliğine çarpıyor. Ayıptır ya, ayıptır. Bir millet, milleti millet yapan kavram ırk, din, ideoloji vesaire değildir. Şuurdur ya. Şuurdur. Malını, mülkünü satılan millet sesini çıkarmıyorsa Katar emiri haklıdır. Ver parayı, Türkiye'yi al. Bak 250 bin dolara vatandaşlığımızı satıyorlar.
250 bin dolar.
Yarın 50 bin dolara seni de satarlar. Bu iş böyle. Bakın 2200 yıllık Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bas parayı geç noktasına getirdiler. 2200 yıllık asker millet kavramını paraya endekslediler. Sen bugün 35 bin liraya bedelli yaptırırsın. Yarın adam 40 bin lira verir, o silahı sana çevirtir. Suriye'den getirmişsin 3-5 tane çapulcu kökten dinciyi 2000 liraya saldırtıyorsun Libya'da. Herif 2200 dolar verir, sana saldırtır. Milleti millet yapan değer şuurdur. Bu milletin Kuvayi Milliye şuuru nereye gitti ya? Nereye gitti? Biz 18 senede bu kadar yok olacak, bu kadar değerlerini kaybedecek, bu kadar insanlıktan çıkacak bir millet miydik ya?
Allah aşkına herkes biraz kendine çeki düzen versin. Bakın bu Kanal İstanbul yapılır mı yapılmaz mı? Müteahhitlik olarak yapılabilir. Girersin, patlatırsın, kepçe mepçe yapılır. Bunu yapamazlar. Neden? Çünkü AKP ilk seçimde gidecek ya.
Tabii.
Gidecek. Bakın. Bakın. Diyorum ya Kaval İstanbul. Ya bize kaval çalıyorlar. Kaval. Bu kadar mı aklımızı yitirdik ya? Bu kadar mı? Bakın. Sayın Cumhurbaşkanımız kalır. Onun yeri ayrı kalbimizde. Ama AKP Genel Başkanı gidecek. Bakın 31 Mart seçiminde biz İzmirliler 1994'ten beri direniyoruz. Türkiye bizim dediğimiz noktaya geldi. 31 Mart seçiminde İstanbul gitti, Ankara gitti, Adana gitti. Siz bunları kolay iş mi zannediyorsunuz? Antalya, Mersin, Hatay, Bolu, Kırşehir'i kaybettiler. Bilecik'i kaybettiler ya.
Bilecik.
Artvin yok, Artvin, Artvin. Bugün Ege bölgesinde AKP diye bir parti yok. CHP'nin alamadığı yerleri MHP aldı. Akdeniz'de AKP yok. Trakya'da zaten yok. Benim kurban olduğum Trakya'da. Yok.
Hayır.
Ankara, Ankara arkadaşlar. Ankara. Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulan şehir Mansur Yavaş tarafından geri alındı ya.
İşte.
Siz üzerinize ölü toprağı mı serpildi ya? Ya bunu görmüyor musunuz? Adamlar gitti kardeşim. Yürüyecek mecalleri yok. Siz hangi Kanal İstanbul'dan bahsediyorsunuz? AKP ilk seçimde kanalın kendisi olacak arkadaşlar.
Aa, harika. Oo. Şu
Müjdat'cığım.
Celal'i bir arasana ya. Bir soralım yani.
Bakayım mesaj var mı Celal Bey'den?
Yani bir soralım yani. Evet.